Genel Başkanım Sayın Mahmut Şahin, Genel Saymanım Sayın Ercan Ceylan, Yalova Mali Müşavirler Odası Başkanım Sayın Bülent Kağız, değerli meslektaşlarım, konuklarımız Nusret Sümer, hepinizi şahsım, kurullarım adına saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Yalova Şubesi 19. seçimli olan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Genel Kurulumuzu açıyor, başarıyla geçmesini diliyorum. Gündemimizin birinci maddesi, ikinci maddesi gereği Başkanlık Divanı'nın seçilmesine geçiyorum. Bunun için öneri olarak dosya bir saniye.
Dosyada var.
Aşağıda ismi yazılı kişilerin divan kuruluna seçilmesine teklif ediyoruz. Ömer Üstün, Gökmen Togay, Sinan Gür. Teklif edenler Özkan Yalçın, Mehmet Tufan Kazıcı, Zinnet Dinçer. Buyurun Üstadım. Ömer Üstün, Gökmen Togay ve Sinan Gür, sizi divana davet ediyorum.
Yavaş yavaş.
Sözü divana bırakıyorum. Kolay gelsin. Başarılar dilerim.
Benim sesim gelmiyor. Aşağıdaki peki. Üçüncü madde. Yanlış yapmışlar. Ben genel kurulumuza hoş geldiniz. Bize divanda görev verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İlk iki madde geçti. Üçüncü madde divana genel kurul tutanaklarını imzalama yetkisinin verilmesi maddesi. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edilmiştir. Dördüncü madde saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması. Bununla ilgili bir hazırlık var mı başkanım?
Var.
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Burada bir şeyi anmadan geçemeyeceğim. Geçmişte derneğe büyük hizmetleri yapıp edebiyata intikal eden Mehmet Aslı Yüksek, Yalçın İnce, Dursun Yıldız ve Mehmet Özçelik arkadaşlarımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Gündemin 5. maddesi Yönetim Kurulu adına Şube Başkanı'nın konuşması. Buyur sen. Başkan Bey. Estağfurullah.
Teşekkür ederim. Konuşacak çok fazla şey yok. O yüzden sizi çok meşgul etmeyeceğim. Öncelikle geçen hafta aldığımız ölüm haberi üzerine Genel Merkez Denetleme Kurulu Başkanımız Kemal Güner'i kaybettiğimizi öğrendik ve üzüntüyle öğrendik.
Mikrofon. Başkanım, mikrofon alır mısınız artık?
Kendisini saygı ve rahmetle anıyoruz. 2018-2021 döneminde aslında güzel başlamıştık. Genel merkez yöneticilerimizi ve genel başkanımızı misafir etmiştik. Çok güzel bir başlangıçtı. Fakat sonrasında ne yazık ki dünyayı etkisine altına alan ve insanlık olarak ağır bedeller ödediğimiz, ödemeye de devam ettiğimiz Covid-19 salgınına denk geldi. Bu zorlu süreçte ne yazık ki ülke genelinde pek çok meslektaşımızı kaybettik. Yalova Şubesi olarak da Divan Başkanımın dediği gibi üyemiz Mehmet Özçelik'i, görevde bulunduğum süre içerisinde üyemiz Tuncay Aydın İçen'i ve aynı zamanda geçmiş dönem Şube Başkanımız ve Onur Kurulu üyemiz Dursun Yıldız'ı sonsuzluğa uğurladık. Bu vesileyle yitirdiğimiz tüm meslektaşlarımızı saygı ve rahmetle tekrar anıyoruz. Ülke genelinde kısıtlamalar nedeniyle ne yazık ki çok fazla aktif olamadık, faaliyette bulunamadık. Fakat bu süreç bize dijital dünyayı aktif olarak kullanmayı öğretti. Birçok kutlamamızı dijital yolla yaptık. Kutlamalarımızı gerçekleştirdik, duyuru ve mesajlarımızı kamuoyuna bu şekilde iletebildik en azından. Elimiz el verdiğince şiddet gören doğaya, kadına ve çocuğa sahip çıkmaya çalıştık. Su ve vicdan nöbetine destek verdik. Genel merkezimizin Elinden Tutalım projesine karınca kararınca destek olmaya çalıştık. Yönetim kurulumuz, diğer kurullarımız genel merkezimizde uyum içerisinde olmaya gayret gösterdik her şeye rağmen. Görevimiz süresince özveriyle yanımda olan tüm kurul arkadaşlarıma, genel kurulumuza katılma inceliği gösteren, desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Genel Başkanımız Mahmut Şahin ve tüm genel merkez yöneticilerimize, Oda Başkanımız Bülent Kağız'a gönülden teşekkür ediyor. Yeni dönemde görev alacak arkadaşlarıma gönülden başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Genel kurulumuz hayırlı olsun. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.